Var.
Bundan ne olacak?
Yarın ne olacak diyorsun, hala diyorsun ki 3,5 liraya su içiyorum. Hala diyorsun ki ben oy kullanmayacağım. Nasıl bir insansın sen ya? Benim elim ayağımı titretme ya. Ben 65 yaşındayım be.
Ne yapayım?
Yeter ya. Yeter yeter yeter.
Proje var mı?
Bir saniye var.
Şunu yapacağım, para olacak. Ne var?
Nasıl var biliyor musun? Nasıl var biliyor musun?
Kendileri anlasın, sen anlatma.
Nasıl var biliyor musun?
He.
2 sene önce burada patlıcanı patatesi kuyrukta alıyordun.
Evet.
Kuyrukta.
Evet. Bile bilmiyorum.
Bak 4 liraya senin Tayyip'in ekmeği orada satıyor. 2 liraya Ekrem İmamoğlu burada satıyor.
Tayyip yapmıyor onu.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı bir adayın?
Benim mi?
Evet.
Var.
Kim?
Hepsi de çöp.
Yok mu hiç kimse?
Yok.
Nasıl mevcut durum nasıl?
Berbat.
E nasıl düzelecek bu durum?
Düzelmez.
Oyla seçimle düzelmez mi?
Düzelmez.
Ne yapacağız abi? Böyle devam mı edeceğiz?
Öyle göre ki düzelmez. 20 yıldır düzelmez. Yani 20 yıldır düzeltmeyecek. Bu nasıl düzelecek? Yok, düzelmez. Kötüye gidiyor çünkü her gün. Ben düzelene inanmıyorum. Onların söylediğine inanmıyorum. Yalan söylüyorlar.
Hiç kimse yok mu desteklediğin ya da düzeltir dediğin birisi de mi yok?
Düzelecek kimse yok şu anda.
Yok. Oy kullanacağım mı?
Bundan kötü olur, bundan iyi olmaz. Çöp atacağım.
Kullanmayacağım.
Kullanmayacağız abi.
Ben bu partiye 20 yıl
Kullanmayacağız. Kullanmayacağız. Atacağız çöpe.
Senin de mi adayın yok abla?
yok.
Yok. Ben de yok. Aynı eş. Eşim.
En son kime verdiniz?
Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan'a.
Üvey.
Pişman mısınız?
He?
Pişman mısınız?
Evet.
Ya bu şartlar altında sen bir karpuz 100 milyon, sen de pişman mısın değil misin? Sen söyle. Bir karpuz 100 milyon olur mu ya?
Yani.
Süt 15 milyon olur mu? Hadi mazot 15 milyon diyoruz.
Markete gidemiyoruz. Markete gidemiyoruz.
Mazot, süt 15 milyon süt olur mu ya? Çocuğa süt alamıyor ki ya. Çocuğa bez alamıyor, süt alamıyorsun. Kira olmuş 4 milyar, emekli maaşı 2500 lira. Bunun neresi? Sence nasıl düzeltir? Düzeltemez. 10 maaş 5 maaş deyince niye bunlar demiyor ki bu 10 maaş 5 alan kimmiş? Bunu bir çağırın da bakalım da konuşalım diye gündeme getirmezsen ne olur sence? Bunu kim araştırıp sorman lazım. Kim 10 maaş 5 alanı adam orada bağırıyor hepsi bu millet. Niye bunlar bunun üstüne örtüyorlar? Niye sormuyorlar bu adam kim çıksın ortaya, niye sormuyorlar? Yok.
Peki oy vermemek düzeltecek mi abi bu durumu?
Yok, oy vermek bu zamana verdiğim oy bana hiç faydası olmadı ki, bunu versen de faydası olmaz. Faydası olmadı derken yani
Faydası olmuş abi. İstediğin kişi başa geldi.
bu şekilde gelecekse gelmesinin faydası bence yok ki. Bana başa gelmişler sence 8 lira dolar 18'e çıkmış. Sen köpüğünü aldık diyorsun. Neyin köpüğünü aldılar?
Yanlış kişiyi seçtiğini düşündüğün için mi oy kullanmıyorsun?
Yok, ben daha uygulamayacağım. Kullandığım oyunların hep şeyini gördüm, tersini gördüm. Hep zararını gördüm. Yok, kullanmayacağım.
Teşekkür ederiz abi, sağ ol. Eyvallah. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Sen görebiliyor musun? Ya bir 50 kuruşluk su 3 milyon 3,5 milyon orada su iç bakalım, 50 kuruş 3,5 milyon su olur mu ya? Bu mazot mu? Bir süt 20 milyon olur mu ya? Bir kilo süt 20 milyon bakkallarda. Hiç gidip bakkala gittiniz mi siz?
Niye oy kullanmıyorsun o zaman?
Niye kullanıyorum ki? He? Niye kullanacağım? Kullandım 20 lira.
3,5'a içmemek için kullanacaksın.
Kullandım 20 lira oldu. Kullansam 40 lira olacak.
Üç buçuğa kullanman için kullanacaksın.
Kullanıyorsun o zaman.
Ya doğruyu bulamıyorum ki.
Allah Allah.
Yok ki doğru.
Ne doğruyu? Bir dene bakayım.
Sen oy kullanmayınca da onlara gidiyor.
Bir dene bakayım.
Abi kullanmayacağım daha.
İyi kim?
He?
İyi kim?
Anlamadım.
İyi olan insan kim?
Anlamadım.
Ya iyi diyelim de hakim yani.
Biz millet olarak vereceğiz o kararı.
Kime verelim diyor abi.
Efendim?
Ha, kime verelim diye soruyor adam bak.
Bir seferde bunu devireceğiz.
Var mı bir adayın?
Var.
He?
Kılıçdaroğlu var. Ekrem İmamoğlu var.
Kılıçdaroğlu.
Mansur Yavaş var. Kim gelirse gelsin.
Abi.
Sen inanıyor musun Kılıçdaroğlu'nun
Bak bak.
Hayır.
ülkeyi yöneteceğine?
Hayır.
Daha nasıl veriyorsun?
Sonu kimin oğlu mu ya?
Sen kime veriyorsun?
Ya Kılıçdaroğlu'na inanmıyorsun da yöneteceğine inanmıyorsun, nasıl veriyorsun oyu, tamam mı?
Sen kime verdiğini söylesene buraya. Ben bir kişi söylemedim, üç kişi söyledim.
Diyorsun ki Kılıçdaroğlu'nun yöneteceğine bu ülkeye inanıyor musun?
Abi. Koalisyon döneminde bile bundan iyiydi ya.
İnanıyorum.
Yetkiyi bana verin dedi, verdik yetkiyi.
Daha yazıklar olsun sana.
Siz
Sana yazıklar olsun.
yetkiyi bana verin dedi. Memleketi ben ne yapacağım?
Ha, öyle gidersin işte.
Bak şaha kaldıracağım dedi. Yetkiyi verdik, ne oldu?
Öyle gidersin.
Bizi batırdı. Kendi şaha kalktı, millete batırdı.
Öyle gidersin. Öyle öyle.
Millet öyle olmaz ki.
Utanmaz. Kılıçdaroğlu'nun yöneteceğine inanıyor musun? Bir dene bakayım.
Peki düzelir mi abi mevcut durum?
Düzelmez.
Kesinlikle düzelir. Nasıl düzelir biliyor musun? Bu kadar haram kalkarsa ortadan, bu kadar israf kalkarsa ortadan kesinlikle düzelir.
Adam gitmiş ya, AKP'li milletvekili bakmış ki balkona karpuz dikmiyor ya.
Nasıl düzelir biliyor musun? Bir saniye, bir saniye. Sen 3,5 liraya su içiyorum diyorsun. Halen oy kullanmayacağım diyorsun. 3,5 liraya su içip de halen oy kullanmayacağım diyen adamdan daha ne beklerim ben ya?
50 kuruş su kullanmam abi, ne kullanacağım ya?
Kullanmayacaksa o zaman niye konuşuyorsun?
Bir litre su 20 lira olur mu ya?
Niye kullanıyorsun? Kullanmıyorsun o zaman.
Kullanmam, ne kullanacağım ya?
Kullanmıyorsun o zaman konuşmayacaksın. Türkiye'de bir tane bir insan halinden memnun olan bir insan bana gösteriyor ya. Ha?
Kendi adamları.
140 bin lira. 140 bin lira buyur.
3 tane kabak.
Ha? Ne var burada? Yaz meyvesi.
4 milyar kira, 2 milyar fatura, 6 milyar.
Bak 140 lira.
4, 2 milyar, 2500 lira emekli, 4 lira kira nasıl olacak ya?
Patlıcan. Ya bir saniye, bir saniye. Bak domates, kabak, patlıcan, ekmek. 4 tane de çocuğum istedi diye yufka aldım. 140 lira. Ha? Benim emekli maaşım ne? 3250 lira. Ha?
Kira kaç para?
Bak karşıda oturuyorum. Bak ben yalan konuşmam. 1400 liraya oturuyorum. Ben bedavaya oturuyorum. Bak bedavaya oturuyorum. 1400 liraya oturuyorum. Ama 1400 liraya oturmayan dünya kadar insan var. Dünya kadar gencimiz var.
Bundan ne olacak?
Yarın ne olacak diyorsun, hala diyorsun ki 3,5 liraya su içiyorum. Hala diyorsun ki ben oy kullanmayacağım. Nasıl bir insansın sen ya?
Niye kullanayım ki?
Kullanmazsan o zaman konuşma.
Niye konuşmuyorum ki?
Benim elim ayağımı titretme ya. Ben 65 yaşındayım be.
Ne yapayım?
Yeter ya. Yeter yeter yeter.
Bak.
Bak şu gencin haline bak. Şu gencin bak. Herkesin halini görüyorum ya. Herkesin halini görüyorum ben ya.
Ya biz 30 milyara 40 milyara düğün yapıyorduk.
Ya git 4 liraya ekmek al oradan.
Bir düğün olmuş 300 milyar ya. Bir düğün 300 milyar olur mu?
Ya bana düğünü konuşuyor ya. Düğünü 3,5'a su alamıyorum diyorsun. Kalkıyorsun düğünü konuşuyorsun. 4 lira ekmek. Bak 4 lira 4 lira 2 tane ekmek var. 4 kişi yiyecek bunu.
Doyar mı?
Doymaz.
Al bunu, doyar mısın?
Doymaz abi, yetmez. Bu. Aa işte bak bu ekmek bir kişi, bir de bu ekmek 200 lira.
Doyar mısın bununla?
Doymaz.
4 lira bu. 2 tane ekmek 8 lira.
Evet.
Ha?
Ona da gitmişler Kızılcahamam'da piknik yapıyorlar.
Bak ben gideceğim oradan.
20 tane arabayla 20 tane konvoyla
Bir dinle, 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 dinle. 2 liraya halk ekmek alacağım ama gidiyorum bu saatte halk ekmek yok.
kalmamış.
Sabah gidiyorum yok. Ha? Ondan sonra diyor ki halk diyor niye kuyrukta bekliyor diyor.
Ya onlar kuyruk ne diyor? Onlar kuyruk değil diyor. Değil diyorlar.
Ama sen az önce diyorsun ki 3,5 liraya su içiyorum ama oy vermeyeceğim diyorsun.
Bir de su 50 kuruşluk su içmiş lira olur mu abi?
Oyu niye vermiyorsun?
Kızıyorum da onun için öyle diyorum.
Kime kızıyorsun?
Kendime.
Ha?
Kendime kızıyorum.
Ha? Öyle de o zaman.
Kendime kızıyorum. Kime kızacağım ya?
Öyle de, öyle de, öyle de.
Kendime kızıyorum.
Bir tanesi geçti buradan diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu mu düzeltecek bunu? Ya Kemal Kılıçdaroğlu olmaz. Ekrem İmamoğlu olur. O olmaz. Mansur Yavaş olur. O olmaz. Öbürü olur. O olmaz. Öbürü olur. Ama illa ki birisi çıkar.
Halkın gülüşünü çaldılar. Bir Allah'ın kulu gülebiliyor mu? Sor bakayım şurada bir tanesi gülebiliyor mu?
Sordum gülüyor.
O güler. Onun tuzu kuru demek ki. Şurada bir Allah'ın kulunun cebine sor bakayım 1000 lira çıkartan var mı? 500 lira çıkartan var mı? Çıkartan varsa 1000 lira da ben vereceğim. Hadi bakayım.
Çak ye, çak yere bak.
Nasıl çıkaracaksınız? Onun çözümü var mı?
Ha?
Dediğiniz vatandaş geldiği zaman nasıl çözüm olacak?
Parayla çıkar Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bir proje var mı? Şunu yapacağım, para olacak.
Bir saniye var.
Ne var?
Nasıl var biliyor musun? Nasıl var biliyor musun?
Kendileri anlasın, sen anlatma.
Nasıl var biliyor musun?
He.
2 sene önce burada patlıcanı patatesi kuyrukta alıyordun.
He. Evet.
Kuyrukta.
Evet.
Patlıcan patates getiriyorlardı sana.
Ne oldu? Ne oldu?
Devlet işi patates satmak mıydı?
Şimdi ne oldu şimdi?
Ne oldu?
Ne oldu? Geldi ne yaptı? Hani suyun bedavaydı, sütün bedavaydı, ne oldu?
Hangisi?
Öğrenciye bilet bedavaydı, ne oldu?
Süt gene bedava.
Hani %40'ı ben
Hani bedava? Var bedava. Gördün mü?
Adam yaptığı zamın hesabını veremedi ki vatandaş haklı, dinlemedin mi?
Gördün mü? Gördün mü? Süt aldın mı sen?
Aldım.
Nereden aldın?
Her yerden alıyorum.
Belediye getirmedi mi?
Yok. Nereye getiriyor?
Belediye şu anda 1 milyon 200 bin kişiye süt dağıtıyor ya.
Kime getiriyor kardeşim? Ya o günü Van'daki şeyi görmedin mi?
Yalan konuşma ya.
Ben dedi zamı yaptığımı bile bilmiyorum.
Bak 4 liraya senin Tayyip'in ekmeği orada satıyor. 2 liraya Ekrem İmamoğlu burada satıyor.
Tayyip yapmıyor onu. Neyi yapıyor?
Ekrem İmamoğlu 2 liraya satıyor.
Başka yerde çalışıyor değil mi?
Ha? Ekrem İmamoğlu 2 liraya ekmek satıyor.
Çözüm lazım.
Bir kişi süt alan var mı? Sor bakalım şu kadar millete. 1400 dağıtıyoruz. Bir kişi var mı süt alan şurada?
Nerede?
Şu 100 kişi içinde bir kişi var mı bedava süt alan?
Hani kim aldı? Ben almadım. Kim aldı?
Ben aldım.
He.
Bir tek kendin burada siyasi propaganda yapma. Şu kadar insan içinde bir kişi var mı?
Bir saniye. Sen şu ekmeği 4 liraya normal mi diyorsun?
Ya hayır, herkesi 1500 kişiye...
He? Hani bizim şeker fabrikalarımız vardı.
Sadece şüphe mi kaldın?
400 ton şeker nereden geldi?
Hayır, süte kalma değil. 1,5 mil.
Ülkenin başına kim gelse düzeltemez.
Tamam, doğru söylüyorsun.
Ne olacak peki?
Doğru söylüyorsun.
Çaldılar, çaldılar, çaldılar.
Onu ben bir şey demiyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Bu devletin başına sen de gelsen çözemezsin.
400 ton şeker nereden geldi?
400 ton şeker mi?
Nereden geldi?
Nerede?
Tayyip Erdoğan açıkladı bunu. 400 ton şeker geldi yurt dışından.
Ne oldu geldi de?
Hani benim şeker fabrikalarım ne oldu?
Gelebilir.
Geldi de tatlı yapıp satıyor. Ne oldu?
Hani şeker fabrikaları ne oldu? Şeker fabrikaları.
Aldı cebine de götürdü.
Nereye götürdü?
Götürdü evine.
Amerika'ya gönderdi.
Ben Ilıca'dan geliyorum bak.
Amerika'ya gönderdi.
Ilıca'da şekerler şöyleydi, dondu.
Amerika'ya konuş. Senin o beynin var ya, o Amerika'ya yetişir.
Tabii ya. Boş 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 konuşun.
Bana yetişmez. Hadi yürü.
İcraat, icraat, icraat.
Hadi ikile.
Boş boş bir şey yaptığınız mı var?
Hadi ikile. Hadi ikile. Hadi hadi hadi.
3 senedir ne yaptı?
400 ton şekeri ben ithal etmedim.
Yapılan bir şey var mı?
Tayyip ithal etti.
Ne? Geldi? Nasıl borçtan geldi?
Ha?
Hangi borç? Ne borcu?
400 ton.
Kendisi yaptı borcu
Hırsızsınız hepiniz.
Tamam, kestim yayını.
be. Yani
Kestim.
Demek ki sende de var hırsızlık.
hareketi yapma pis sarhoşu ya. Kafayı çekip çekip gelip burada hükümet.
Demek ki sende de hırsızlık var. Sen de hırsızsın, yürüyorsun.
Kestim yayını.
Gavat.
Tamam.